Gamze. Ay Ferda Nur mu desem, Gamze mi desem ya hiç, hiç.
Gamze'nin hiç sesi çıkmadı değil mi bugün? İlk defa. Gamze burada mısın?
Gamze ben ona laf atmadığımda sesi çıkmaz zaten.
Buradayım.
Benim konuşmamı bekler her zaman.
Ben gereksiz konuşmayı sevmiyorum.
Öyle de bir kopyam.
Boş konuşmayı da sevmiyorum.
Senin bir şey var ya. Sen hiç sesin çıkmadı bugün değil mi Uğurkan? Duydun mu sen?
Saçlarımdan mutsuz oldum
Ne oldu
Mutsuz,
bugün.
saçına?
mutsuz ol.
Evet.
Mutsuz ol. Mutsuz ol saçlarında.
İstediğim gibi olmadı. Biraz vaktimiz kısıtlıydı.
Dün de tuhaftı saçları.
Mutsuz ol kızım.
Evet, bugün istediğim gibi olmadı.
Ama
Düştü. Bir daha yaptım.
Sıcak ya bugün, belki dipleri terlediyse.
Son anda evet tamamen gitti yani.
dur bir seyredelim bakalım alışverişte de neler yapmıştın. Ondan sonraki saçlarının mutsuzluğuyla ilgili konuşmaya devam ederiz efendim. Hep beraber izliyoruz Gamze'nin alışverişi.
Günaydın Gamze.
Günaydın.
Nasılsın?
Tabii ki dün on iki puan almama rağmen muhteşemim. Ve bugün canım ablam, benim bu hayattaki tek idolüm Yeşim ablam, onun çektiği film galasına gidiyorum.
Alışverişe başlayalım mı peki?
Hemen başlayalım, yetişmek istiyorum.
Kırmızı halı şıklığı için ilk mağazamıza girdik bile.
kırk dörtler burada abiye bakıyorum.
Nasıl bir kombin var aklında?
Gözüme kestirdiğim birkaç elbise var. Hemen onları deneyip sana göstereceğim.
Hoş geldin Gamze.
Hoş buldum. Şöyle bir salınmak istiyorum. Bana böyle elbiseler çok yakışmıyor mu?
Elbisen hakkında yorum yapamam ama hoş görünüyorsun.
Ben bakışlarından anlıyorum. <laughs>
Elbisenin fiyatını da öğrenelim mi?
Bu şahane elbisemizin fiyatı dört yüz doksan beş lira.
Bu elbiseyi satın alacak olsaydın nasıl kombinlerdin?
Renk katabilirim. Ayakkabı olarak mor olur, pembe olur, gold olur, gümüş olur. Ona göre de bir çanta tercih ederim. Saçlarımı böyle arkaya doğru biraz ıslahımsı bir görüntü verebilirim. Çünkü ablamın çektiği bir film ve ben orada bir konuşma yapacağım. O yüzden daha böyle gösterişli olmak isterim. Buğulu bir göz makyajı, dudaklarım silik. Çok güzel olur. Merhaba.
Merhaba Gamze, elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Bu elbisemizin fiyatı altı yüz otuz lira. Tabii ki benim bütçemin üstündeki ortada daha ayakkabı yok, çanta yok, aksesuar yok. Merhaba. Şu an su perisi gibiyim.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin Gamze?
Elbisemin fiyatı yedi yüz elli liradan beş yüz on dokuz liraya düşmüş. Bu elbise zaten o kadar şatafatlı ki buna kesinlikle bir renk katmam. Nude ayakkabı olur. Zaten çok taşlı, çok hafif minicik bir ışıltılı göndermek için bir küpe takarım. O kadar.
Bu arada Rabia seni ilk eve geldiği hallerine benzetiyormuş. Bu evde sana güç gösterisinde bulunanlar olabilir. Dikkatli ol uyarısında bulunmuş.
Sessiz kaldıkça seni herhalde bir bastırmaya çalışıyorlar ve üzerinde bir güç uygulamaya çalışıyorlar. Burada kaybederken de kazanırım diye bir durum yok. Sana yapmadıklarını bırakmazlar. Şekil A'da olduğu gibi. Gamze'de kendimin ilk hallerini görüyorum.
Ben de Rabia'yı izlerken evet karakteristik olarak kendime çok benzetmiştim. Ama burada hiç kimse bana güç gösterisi gösteremez. Hiç kimse bana baskı yapamaz. Çünkü ben o karakterde bir insan değilim. Ben iyi olmayı tercih ediyorum. Ben kalp kırmamayı tercih ediyorum. Ama haddini bilmesi gerekenlere tabii ki de haddini bildirmeyi çok iyi beceriyorum.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka bir kombinim daha var. Hemen onu da göstermek isterim.
Kırmızı halı için hazırsın sanırım.
Galaya hazırlanıyorum.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Elbisemin fiyatı beş yüz on dokuz lira.
Başka bir kombinin var mı?
Başka bir kombinim yok. Şimdi karar verme aşamasına geçiyorum. Kasada görüşelim. Elbisemi seçtim ama lütfen güzel bir indirim istiyorum. Daha ayakkabım yok, çantam yok, aksesuarım yok.
dört yüz yirmi lira.
dört yüz olsa.
Yani bu son fiyatı. Olsun bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bu ayakkabı gerçekten aşırı rahat. Kararımı vereceğim ama öncesinde bir çanta seçmem lazım. Kasada görüşelim. İndirim yapman lazım çünkü başka bulamadım. Sana çay yapayım, kahve yapayım.
Ama
Çok güzel mantı yaparım.
yüz yetmiş yapayım sana.
yüz altmış olsa takı alamıyorum. Ne olursun.
İyi tamam, mantıyla beraber olsun.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Sonunda takıcıdayım.
Nasıl bir yüzük seçtin göster bakalım.
Ah mükemmel. Bir de şey taşlı küpe istiyorum büyük. İndirim yapabiliyor muyuz? Tamam, fişimi de alayım. Teşekkürler. Kolay gelsin.